Evet, şöyle çayımızı demledim. Daha tam oturmadı şimdi çay demlensin. Hemen şöyle elimizi yakmadan yumurta haşlıyorum. Şöyle yumurtanın üzerine bir tane kürdan koydum. Kürdan koyunca bakalım. Tam kapandı mı? Evet. Kürdan koyunca patlamıyormuş yumurtalar. O yüzden bugün denemiş olduk. Burada hemen şöyle broçinlerim var. Bunlar dışarıda iki üç dakika durdu mu fırına girmeye hazır. Fırınımız da ısınsın. Bunları da fırına gönderelim. Ondan sonra kahvaltı hazırlamaya devam. Hadi bakalım. Funda ceketten de dönemiyorum. Ne oluyor? Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, sizlere şöyle bir selam vereyim. Açılış yapalım. Bu arada benzinliğe geldik. Bugün Melih'im boş. Bugün Melih'im bizi gezmeye götürüyor değil mi Funda?
Hı.
Funda bir kafanı göreyim, bir kendini göreyim. <laughs> He.
Bağlı olduğu için çakmıyorum.
Bugün Melih'in arabasına gezmeye gidiyoruz. Fulya evde kaldı. Şöyle. Bu arada benzinlikte bayağı bir karanlık da umarım görünüyoruzdur. İdare edin artık değil mi? Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım, bugün Melih Deniz. Bismillah'la çıktık yola. Hep Semih'in bizi gezdiriyordu. Bugün de sıra Melih'te. O zaman gittiğimiz yerlerde görüşürüz birazdan. Sanki kar yağmış gibi tekrar kalkmadı ya.
Evet.
Dur ayağına gelmesin. Şöyle göstereyim. Bugün hem hafta içi olduğundan hem de biraz saat erken boş değil mi Melih şansımıza?
Evet.
Şöyle toprak aldım. Bakalım domateslerimden evde birazcık ekeceğim. Domatesi ne kadar erken ekerseniz o kadar yaza dayanıklı oluyor, güçlü oluyor. Toprağımı aldım. Şurada şöyle kuşlar için neredeydin o? Şöyle ağacımıza bağlayacağım. Kuşlara yemek aldım. Çikolatalar falan var. Şurada şeker var. Şeker. Türk şekeri yani. Bakın yazıyor şurada Ülker diye.
Evet.
Helal şeker. Bisküviler falan. Bizim bugün ihtiyacımız yok ama gezmeye geldik. Buradan da başka yerlere gideceğiz. Yine de bir şeyler aldık işte böyle. En önemlisi ekmeği aldık. <laughs> Hadi bakalım. Şuraya oturalım. Ay, biraz bekleyelim.
Evet bakın şöyle göstereyim. Eğer ehliyet için olsun, pasaport için fotoğrafınız lazımsa hemen gelin. Konsoloslukta da yapıyorlar ama orada bir sürü böyle şey oluyor. Stres oluyor, sıraya giriyorsun vesaire. Burada böyle kendiniz yapın, seçin, beğenin. Alın götürün yani. Bunun parası zaten değişmiyor Melih, değil mi? beş tanesi şöyle on euroya.
Evet.
Zaten bak gösteriyor geçerli diye pasaportlara. Melih biz senin şeyin ehliyetini burada mı yaptık fotoğrafını?
Galiba, galiba, galiba evet.
Pasaporta yaptık değil mi? Evet. Geldin mi Funda? Hadi bakalım o zaman. Devam gidiyoruz. Arabayı sen annem. Hediye almıştı şeye duruyor.
Evet. Küçük orada tabii.
<laughs> Tam da netleyeyim de. Bakın şöyle ihtiyacınız varsa salata yapmaya bir tane aparat var. Normal fiyatı on beş euromuş. on euroya düşmüş. Şöyle parçaları da var yanında. Kekte.
Ama sert vurmayın yoksa kırılır.
Sen kırarsın canım Melih, sen demirden de olsa kırıveriyorsun niyeyse.
Bu bana lazım baksana. Haplar için.
Ha, hap kırıyorsun değil mi?
Evet.
Melih'imin bir şeyi var öyle. Hapları içemiyor. O yüzden kırarak eritiyor. Ben de gözü kapalı yutarım hapı. İsterse on tane olsun.
Ben de yutabiliyorum.
Susuz falan içerim ama
Bende olmuyor.
Herkes yutabiliyor ama Melih abim yutamıyor.
Melih maalesef içemiyor. Gel bakalım annem. Dikkat düşüyor. Plastikmiş Melih şurası.
Hmm.
Şöyle termoslar var lazımsa. Kahve falan yapmaya işte ortaya koymaya. Onlar da yine yedi euroya fiyatı. Şu da bayağı şeymiş değil mi? Büyük. Acaba vakumlu mu ağzı? Evet.
Ne, ne için ki?
Vakumlu çıkmıyor. Böyle camdan. Bakın böyle isterseniz aklınıza ne geliyorsa koyabilirsiniz.
Şeker olsun, çerez olsun.
Değil mi? Ağzı. Bunu da açmaya çalış bakalım. Evet. Şöyle şuraya göster anneciğim o vakumunu. Bakın şöyle ağzı vakumlu camdan.
Sadece ağır olduğu için çıkmıyor.
Fiyatı da sadece üç euroyamış. Hatta şöyle göstereyim. İki tane var. üç euroya hiçbir şey değil. Ha, şunlar da mı camlar? Evet. Şöyle cam var. Saklama kabı. Fiyat olarak bu da dört euroyamış. Aa, Melih şu neymiş öyle? Ölçülü mü ölçülü.
Bakayım ya.
Rengi de değişikmiş.
Dressing için yani.
Hmm.
Katıyorsun karıştırıyorsun sonra.
Evet. Katıp karıştırmaya doğru. Böyle bir şeyler var. Dur bakalım şöyle geçeyim.
Bu ne?
Bu da ne o?
Bu ne? Anne. Bu ne?
Efendim annem. Fundacığım hem buraya bakınca anlayamıyorum. Oku.
Ya bir şey yazmıyor ki.
Bakın şöyle yirmi dokuz kuruşa. Bildiğiniz hediye tığlar varmış. Funda alsana incilerinden bir tane kendine.
He?
Böyle şeyi kalın olmayan, kalınlar olmaz da.
Bu var bile aynısı bende aynısı. Başka ince yok.
Şunlar bildiğiniz acemi işi.
Bir sıfır dört numara var, bu değil galiba. Burada yok galiba.
Evet.
Ha bak burada. En arkada.
Bakın şöyle. yirmi dokuz kuruşa. İçinde de şöyle ikilik. Vay çok ucuz Funda bunlar değil mi?
Bak bunlar X bana var. Bir bu var. Bir de bu. dört numara.
Hmm, onlar bizde var. Artık sen inceye geçmen lazım.
Ya geçtim bile.
Acemiliğin geçti senin. Kaldır anneciğim onu. yirmi dokuz kuruş. bir euro. Bizim dikiş makinesi de maşallah depo bekliyor. Şu da şey çok gösteriyor ama bu kullanışlı mı bilmiyorum. Sosyal medyada falan pek şey bunlar. Özellikle böyle seyahat şeyi gibi bir yere gidince valize atıp götürüyorsunuz. Fiyatı nerede yazıyor acaba? Fiyatını bilmiyorum şu anda. Evet, evimize geldik. Melim sağ olsun bugün boş gününde bizi gezdirdi geldi. Şöyle hemen alışverişlerimi yerleştireceğim. Pek fazla bir şey almadım zaten, gezmeye diye çıkmıştım. Kuş yemimiz var. Onu bahçeye götürmem lazım. Elmaya, kiraza bağlarım. Kuşlar yesinler. Fulya da şunu çok seviyor. Bazı zamanlar böyle camda gelmiyor. Elma ezmesi. Ona da elma ezmesini aldım. Ondan sonra D M'e uğradım. Ben D M'in bu ilacını kullanıyorum. Bulaşık makinesine. Çok çok memnunum gerçekten. O kadar markalar kullandım. Çok güzel bu. Bunu artık değiştirmeyeceğim. Ondan sonra size dün göstermiştim. Bu benim son zelenim. Bugün içtim mi? Bitiyor zaten. Bakın şöyle paketi. D M'e bunlar için uğradım. Tekrar bugün kendime aldım bundan. Bunu tekrar söyleyeyim. Zaten de bakın vegan diye de yazıyor. Çok şey, e, guatr rahatsızlığı olanların çoğu şeyleri buna iyi geliyor. Kas ağrılarına, ne bileyim böyle halsizliğe, yorgunluğa, guatrı az çalışanlar, çok çalışanlar fark etmiyor. Ben guatr ilacı kullanmadığım için bu bana çok çok iyi geliyor. Günde bir tane içiyorum. Ondan sonra yeterli. Bir diğer şeyim de B on iki evde kalmamış. Normalde B on ikiyi içerisinde bugün o da vegan yazıyor. Bakın şöyle yeşil yerinde. otuz tane var. Aslında bu daha büyük paketti. Şunun gibi. Ama küçültmüşler bunu. Zaten B on ikinin şeylerini anlatamam.
Bakın şöyle uzaktan göstereyim. Faydalarını anlatamam. Almanya'da biliyorsunuz çok çok şey oluyor. Güneş falan olmadığı için B on iki unutkanlığa, yorgunluğa, halsizliğe. Ben öncelerden böyle ne bileyim bir tuz, karabiber lazım olurdu. Kendi kendime buzdolabını açardım. Sonra derdim ben burada ne yapıyorum diye. Ağızlarınızda oluşan böyle yaralara, B on iki eksikliği olduğunda ağızlarınıza çok etkisi oluyor. Halsiz olursunuz, tüm gün yatmak istersiniz. Yani saymakla bitiremem. Günde bir tane B on iki için, ondan sonra hiçbir şeyden şikayet etmezsiniz. Onu da aldım. Bir de şunları çok seviyorum böyle hemen. Evleri silerken suyun içine bundan katıyorum kapağıyla. Güzel bir koku bırakıyor. Böyle yani bunları aldım geldim. Hadi bakalım. Hemen bir bahçeye gidip kuşlara yem vermem lazım. O zaman yeni videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. <laughs> Nasıl koşuyorsunuz öyle? Size değil onlar, size değil. Kuşlara yem getirdik.
O kadar değil ya.
Ha benim şey naneler saplarını ısırıyor. <laughs> Sizi gidi siziyle. Nanelen kurularını yiyorlar. Yaramaz. Sizin bir sürü şeyiniz var ama yeminiz.
Herkes nasibini yiyecek bu dünyada. Yapacak bir şey yok.
Aha Fiye de geliyor. Fiye gel.
Ya yaramaz.
Gel.
Kahverengi en yaramazı.
Aha Fiye geldi, Fiye geldi. <laughs> Aynen öyle.
Alemin kralı o. Yani aranda en küçük boylu ama en yaramazı o.
Bahçeye çıkartmıyor bizi. Çöp atmaya geliyorum hemen Fiye koşuyor değil mi? Nasıl farklı Fiye'nin rengine bak. Tatlı Fiye bu.
Bir fena ya.
Evet biz de yemlerimizi getirdik akşam olmadan. Şöyle kuşlara asalım ki
E böyle bir şeysin.
kuşlar aç kalmasın kış günü. Bahçelerde bir şeyler yok çünkü. <laughs> Dinliyorlar öyle ya Rabbi.
Ya.
Anam sizi ben yerim, ben sizi yerim.
Da bir şey getirmiyor bu
Sizi ben yerim, ben sizi yerim.
Ama hakikaten şu kahverengi en fenası ya.
Değil mi?
B çok fena.
Çok yaramazı.
Cin gibi ya.
Yok ki bir şey, ne vereyim ben burada. Her taraf bildiğiniz kuru toprak, çimenlerde buz. Ama çok yemeğiniz var. Bak orada tabaklar dolu.
Kadın yemek veriyor onlara ya.
Yeşillik, yemek.
Kadın her şeyi veriyor kadın.
Yemekten sonra tatlınız niyetine her şey var bunlarda.
Onlar gözü aç.
<laughs> Evet, kahvaltımızı yaptık. Mutfakları toparladım. Şöyle sütlerim vardı. Yoğurt yapılacak. Hemen onları zaten üç litreden şöyle iki kere de kaynatacağım. Yoğurt yapacağım. Kavanozlarımı da ayarladım. Gerçi dolapta da daha iki kavanoz yoğurdum var ama olsun.
Şöyle güzelce kaymak olması için. Yoğurt yapılınca böyle en az iki gün dolapta bekleyince daha güzel oluyor açmadığın zaman. O yüzden vallahi bu arada bağırarak konuşuyorum galiba. Arka tarafta süpürge, robot çalışıyor, televizyon. Biraz zor duyuluyor. Neyse. Kızlarım okuldan gelirken bana şöyle bardak almışlar hediye. Eşime şöyle doğum gününde almışlardı. Beni unutmuşlar dedim, bana bardak gelmedi. Hemen gidip getirmişler. Vallahi kız çocuğu bir başka oluyor. Erkekler bir başka ama kızlar daha bir başka. Özellikle babaya daha düşkünler. Allah acılarını göstermesin. Böyle yani, hadi bakalım.